En önemli satış aracı gülümsemek. Çünkü gülümseyen insan şu enerjiyi verir. Kendime güveniyorum. Pozitif bakıyorum. Rahat. Karşımda insanlar bağ kurmak, ortak nokta bulmaktır. Bir baskı yanlış bir şey. Sizin göreviniz karşı tarafta merak uyandırmak. Kendinize güvenmeniz ve ne olursa olsun, ne kadar başarısız sonuç alsanız bile kendinize inancınızı yitirmemeniz gerekir. Konuşmayı fazla uzatmayın. Yani konuşmayı uzattıkça bir insan dikkat süresi 30 saniye dedik. Ne kadar kısa konuşursanız o kadar daha başarılı olursunuz. Dünyada iknacılar ne yapıyor baktığınız zaman dünyada? Bunun da belli şeyi var. Bir de temelde dediğim gibi en önemli satış aracı gülümsemek. Çünkü gülümseyen insan temelde şu enerjiyi verir. Kendime güveniyorum. Pozitif bakıyorum. Rahatım. Bir kimseye muhtaç değilim. Kendimi seviyorum gibi, hayatı seviyorum gibi birçok şekilde kendine gülümsemenin ardından o enerjiyi verir. Genelde asık suratlı, gergin insanlar ise genelde bir enerji vermezler ve insanlar çok fazla o insanlarla zaman geçirmek istemezler. İnsanların sizle zaman geçirmek istiyorsanız insanlara iyi enerji vermeniz lazım. Gülümsemek bunların en başına gelir. Müşteri bilmek önemli bir şey. Hazırlık yapmak önemli bir şey. Eğer birisiyle görüşüyorsanız o kişi hakkında bilgi toplamanız lazım. O yüzden genelde ne yaparlar dünyada diğer okullarda muhakkak bir veliyle görüşmeden önce onun hakkında bir bilgi formu almanız lazım. O kişiyle görüşmeden önce bence muhakkak eğer formunuz var mı bilgi formu? Yani var mı? Çok güzel. O bilgi formu çok kıymetlidir. Hem bu sizi daha profesyonel gösterir. O kişiyle görüşmeden önce orada bir asistanınız bir bilgi formu doldurur. O bilgi formu size gelir. O gelir bilgi formuna da siz karşıya sunumunuzu, nasıl bir sunum yapacağınızı şey yaparsınız. Karar verirsiniz. Önemli bir şey. O yüzden de müşterinizi bilmek çok önemli. Çünkü aksi takdirde nasıl konuşacağınızı, ne şekilde konuşacağınızı veya onu nasıl etkileyeceğinizi bilemezsiniz. Bağ kurmak demek dediğim gibi karşımızdaki insanlar bağ kurmak ortak nokta bulmaktır. İki kişi arasında ortak noktalar bulabiliriz. Bununla ilgili bir ufak bir oyun yapacağım burada birazdan. Egzersiz. Bunu nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Bağlantı kurmak demek iki kişi arasında mesela aynı şehirde doğmak, aynı yerde oturmak, aynı okuldan mezun olmak gibi birçok şey, aynı sporları yapmış olmak, aynı hobilere sahip olmak veya aynı umutları taşımak gibi birçok ortak noktamız olabilir. Karşımızdaki insanlar ne kadar bu mesela sizin çocuğunuzun olması benim üzerine etkisi vardır. Yani siz iki tane bir çocuk büyütmüşseniz Ve başarılı olması da mesela bu çok rahat bir şekilde sizin doğru bir şekilde kararlar verdiğinizi gösterir ki burada siz bir kişiye tavsiye verdiğiniz zaman veliye, o veli diyecek ya bak çocuktan düzgün büyütmüş, iki tane başarılı oğlu var, işte kızı var dediği zaman bunu çok rahat, o da etkilenecektir çünkü sonuçta o da bir karar verecektir ve sizin doğru karar verdiğiniz için, doğru sonuçlar aldığınızı bildiği için o kişi sizin kararınıza daha fazla itimat edecektir. Baskı yapmak, baskı kötü bir şey satışta. Yani Türkiye'de veya dünyada diyelim esasında insan satışı bilmiyorlar. Bilmediği için de baskı yapıyor. Baskı yapmak biliyorsunuz yani. Sürekli papağan gibi aynı şeyi tekrarlamak. Dinlemeden konuşmak. Anlamadan bir şey ikna etmek. Tamam, baskı yanlış bir şey yani. Sizin göreviniz karşı tarafta merak uyandırmak. Merak uyandırmak. İstek yaratmak. İstek yaratmak. Okulda bu okulu hayal etmesini, yani bu okuldan mezun olmasını hayal etmesini sağlamak. Bu okulda okuduğu zaman çocuğunun mutlu olacağını hissetmesini sağlamak. Olay o. Baskı yapmak değil yani. Baskı yapmak değişik bir şekilde, ne bileyim fiyatla, onunla, bununla, zorla karşı insanın bir an önce karar vermesini sağlamak. O anda kişi hazır olmayabilir. Yani kişi hazır olmayabilir baktığınızda. O yüzden de baskı yapmayın. Ürkek değildirler. Bakın ürkek insanlar yani veya onlara biz çekingen deriz. Ne yapamaz mesela? Güçlü soru soramaz mesela karşıya. Gerçekten karşıya sorması gereken soruyu soramaz. Gerekli noktada karşıya ısrarcı davranamaz belli konuda yani. Yani bir konuda eğer karşı karar vermesi gerekiyorsa bu kişinin sizden destek alması gerekiyor. Yani o noktada sizin biraz daha öne çıkmanız gerekebilir. Veya bazen sessiz kalmanız gerekiyor. Bazen öne çıkacaksınız, bazen sessiz kalacaksınız. Yani bunu iyi ayarlamanız lazım. Tabii tecrübeyle, yani anlattığım her şeyi siz yapamayacaksınız. Bunu nasıl öğreneceksiniz? Pratik yaparak. Yani bu anlattığım şeyleri sizin dinleyerek öğrenme şansınız sıfır. Bunu ancak sahada yaparken öğrendiklerinizi eğer not tutuyorsanız şimdi veya öğrenmek şu anda bir şeyler not tutuyorsunuz veya şu anda bir şeyler hani fikrinizde yeni fikirler edinebiliyorsanız bunları denemek suretiyle doğruyu bulacaksınız. Yani herkesin doğrusu farklıdır. Herkesin karakteri farklı olduğu için herkesin öğrendiği şeyi uygulama şekli veya sunma şekli farklıdır. O yüzden de önemli olan kendinize güvenin yani. Ürkek olmak demek kendinize güvenmeniz ve ne olursa olsun ne kadar başarısız sonuç alsanız bile kendinize inancınızı yitirmemeniz gerekiyor. Tamam. Çünkü olabilir karşınızdaki insan doğru insan olmayabilir. Yani o veli doğru insan değildir yani. Yani bu okula uygun bir insan değildir. Veya bütçesi yoktur. Bu kadar parası yoktur. Veya ne bileyim farklı inanç ve değer sistemlerine sahiptir. Farklı ön yargıları vardır. Bunun sizle ilgisi yoktur yani. Siz kendinize her zaman için kendinizi Başarılı olarak düşünmeniz lazım. Sonuçlar ne olursa olsun oluşan sonuçların sizin kişiliğinizle değil satışla alakası olduğunu, sizin kesinlikle kendinizle ilgili bir başarısız olarak hissetmeniz lazım. Bu bir vakadır yani. Orada başarısız olmuştur. Bu sizin kendinizin başarısız olduğu anlamına gelmiyor. O yüzden de her zaman mutlaka cesaretinizi güçlendirip tam şey yapmayın. Yani karşı tarafa ürkek, çekingen davranmayın. Beden de açık olmalı bakın. Beden dilimizi her zaman için açık kullanmalı. Yani kollarınızı kapamayın bakın. Beden yapacak en kötü şey kolları kapamaktır. Ellerinizi cebine sokmayın. Kollarınızı kapatmayın. En kötü kolun kapatılması iletişim halindeyken. İnsan otururken olabilir ama karşı insan bu şekilde konuşmaması lazım. Eğer bir yer oturuyorsanız koltuğun biraz önüne doğru oturmanız gerekiyor. Yani ilgi açısından. Dinlerken muhtemelen gülümsemeniz gerekiyor. Kafanızı sağlamanız lazım. Ses çıkarmanız gerekiyor. Anladığım gibi çok güzel. Karşı biraz cesaretlendirmeniz lazım. Karşıya güzel takdir edici sözler söylemeniz lazım. Ve elinizin ve kolunuzun açık olması lazım. Ayaklarınızın da yine bacak bacak üstüne atmamanız gerekiyor. Yani mümkün o kadar vücudunuzun açık olması lazım. Şu iyidir lazım. Avucu açık olması, insanın dürüst olduğu. İnsanlar genelde elleri açıkken yalan söyleyemezlermiş. Bu da bilimsel bir şey. Elimiz açıkken yalan söyleyemiyoruz. O yüzden Amerika'da mesela kapıdan kapıya dolaşan satıcıların ellerine bakarmış alıcılar. Eli kapalıysa güvenmezlermiş. Eli açıksa. Konuşurken eli açık insan yalan söylemediği için eli açık insan genelde karşı tarafından niye el sıkışmak da oradan geliyor biliyor musunuz? El sıkışmak. Bir insan el sıkışıyor, elin içinde bir şey olup olmadığı bakıyor. Savaşta, yani savaşta kullanılan bir şey el sıkışma. El sıkma öyle bir başlamış. Elinde bir şey olup olmadığını anlamak için el sıkarlarmış. Elin içinde bir şey var mı diye. O yüzden el çok önemli bir şey. İnsanın elleri, ayakları ve gözleri yalan söyleyip söylemediğini anlarsınız çok rahat bir şekilde. İnsan oturuşundan da tavrını anlarsınız. Olumlu tavır değil, negatif tavır. Farklı. Mesela dinlerken kafanızı sallayabilirsiniz. Gülümseyebilirsiniz. Evet. Kısa ve net konuşmak. Konuşmayı fazla uzatmayın. Yani konuşma uzatıkça bir insan dikkat süresi 30 saniye dedik. Ne kadar kısa konuşursanız o kadar daha başarılı olursunuz. Ama karşındakine net anlatabilmek için de konuya çok hakim olması gerekiyor. Yani kısa konuşmanın şu dezavantajı var. Çok çok birçok şeyi çok kısa zamanda anlatabilmeniz lazım. O yüzden esasında olayı çok iyi, kendinizin çok iyi bilmiş olması lazım. Yani çok bildiğiniz konuda net ve kısa konuşamazsınız. Ne yaparsınız? Dolandıra dolandıra konuşursunuz. Konuyu uzata uzata konuşursunuz. Sonunu getiremezsiniz bir türlü. O yüzden net olmak önemli bir şey. Karşı net mesajlar vermek. Mümkün olduğu kadar kısa sürede konuşmak, çok süre dinlemek. Karşı insanı. Çünkü konuşma karşı insanı sıkabilir. Veya söylemek istediğin şey şu, yani bazı şeyler var. Yani şunu söylemek istiyorum falan diyenler de var yani. Öyle bir şey denmez yani. Şunu söylemek istiyorum.
Veya anlatmak istediğim şudur. Ya bazı bir şey vardır. Ben dürüstüm. Dürüst olacak olursam falan gibi böyle kelimeler kullanılır. Bunlar esasında karşı üzerinde olumsuz etkiler yaratan kelimeler. Gerçek demek de doğaldır yani. En önemli satış tekniklerinden bir tanesi doğal olmak. Yani siz neyse ne olur. Fazla yani oturup poz yapmanıza gerek yok. Rol yapmanıza gerek yok bence. Mümkün olduğu kadar bence şey yapmanız gerekiyor. Gerçek olun. Kendiniz gibi olun. Doğal olun yani. Hata yapacaksınızdır. Başarısız olacaksınızdır. Böyle olmanız size güç katar esasında.